Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan Üstadın Emirdağ'da Zehirlenmesinden Emirdağ Mektuplarından Bir Kısmına Kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Üstadın Emirdağ'da zehirlenmesi. Bir siyasi memurun ifali ve imhası için yukarıdan emir aldık demesine aldanan bir bekçibaşı, üstadın penceresine geceleyin merdivenle çıkarak yemeğine zehir atmış, ertesi gün üstad zehirlenerek kıvranmaya başlamıştır. Zehirin tesiri çok azim olduğu halde kendisi Cevşenül Kebir gibi evrad-ı kutsiyelerin feyziyle ölümden muhafaza olunuyorum fakat hastalık, ıstırap çok şiddetlidir derdi. Bir de hafta kadar aç, susuz denecek bir halde perişan bir vaziyette inlemiş, sonra biiznillah şifa bulup tekrar tasihat gibi Risale-i Nur vazifesiyle iştigale başlamıştı. Bu şiddetli hastalık zamanlarında asla namazlarını terk etmedi. Yalnız ikinci ve üçüncü zehirlenmek zamanında tahammülü gayri kabil bir hastalıkta 2-3 gün farzını yatağında ancak kılabildi. Ölüm tehlikesi geçirdiği günlerde bir gece sabaha kadar yanında nöbet bekleyip gözyaşları içinde üstada dikkat eden iki talebesi diyor. Sabaha yakın gözleri kapalı olduğu halde doğruldu, ellerini dergâh-ı ilahiye açıp yavaş bir sesle birkaç kelime ile Risale-i Nur hizmetinin inkişafına, talebelerinin selametine dua etti. Sonra bayılmış vaziyette yatağa düştü. Hizmetini sırayla 2-3 genç talebesi ifa ederdi. Bir müddet onlar da men edilmişse de çalışkan talebeleri hizmetinden asla vazgeçmeyerek yüksek bir fedakarlık gösterdiler. Emirdağ'ın resmi büyük bir memuru bilahare Nur'un kahraman bir talebesi olan arkadaşına gizlice Said Nursi'nin imhası için gizli bir plan ve emir var demiştir. İşte üstada yapılan bütün muameleler böyle bir planın neticesi olarak cereyan etmiştir. Bir iki defaya münhasır değil, uzun seneler müddetince daimi olduğu için yapılan zulüm, tarassut ve manevi baskı çok elim ve acı idi. Üstad ilk 2 sene çarşı camiine gider, cemaate iştirak ederdi. Ekser günler ikindi namazını camide kılar ve yatsıya kadar orada kalır, sonra evine gelirdi. 2 sene böyle devam etti. Sonra kaymakam insanlarla görüşüyor diye camide men etti. Emirdağ'da ikameti zamanında başta Isparta olarak çok yerlerde Nur Risaleleri el yazısıyla çoğaltılıyordu. Risaleleri okuyup müstefid olanlardan üstadı görmeye gelenler pek çoktu. Fakat ziyarete gelenlerden az bir kısmı görüşebilmeye muvaffak olurdu. Daha ziyade Risale-i Nur'a kemal-i sadakatle ve ihlasla hizmet etmeye kabiliyetli olanlar ve sırf lillah için muhabbet ve uhuvvet taşıyanlar görüşebilir, Üstadın dersini, sohbetini dinleyebilirdi. Üstad, muhtelif istidatta olan her ziyaretçinin dereceyi fehim ve idrakine göre konuşur, nazarları Risale-i Nur'a ve hizmet-i imaniyeye çevirir, Risale-i Nur hakikatleriyle imana hizmetin bu millete maddeten ve manen en büyük menfaatleri temin edeceğini dava ve izah ederdi.
Gelen ziyaretçiler muhtelif halk tabakalarından, gençlerden, ehli ilimden idi. Denizli beraatinden sonra memurlar arasında büyük intibah olmuş, nura talebe olanlar çoğalmıştı. Üstad gelenlerle ne konuşurdu? Hemen umumiyetle Risale-i Nur hizmetinin yegane maksadı olan imanın kuvvetlenmesinin, vatan ve milleti tehdit eden dinsizlik ve komünistlik tehlikesine mani olduğunu, şimdi en elzem vazifenin fertlere ve cemiyete düşen hizmetin imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek bulunduğunu, zamanın en büyük davasının Kur'an'a sarılmak olduğunu, Risale-i Nur bütün kuvvetiyle bu meseleye hasır nazar ettiğinden vatan ve millet düşmanları gizli dinsizler bahanelerle hücuma geçip aleyhte tahriklerde bulunduklarını, fakat biz müsbet hareket etmeye mecburuz, elimizde nur var, siyaset topuzu yok, yüz elimizde olsa ancak nurat kafi gelir diyerek nurun din düşmanlarını mağlup edeceğinden, müsbet hareket etmenin atom bombası gibi tesiri bulunduğundan, Risale-i Nur'un siyasette hiçbir alakası bulunmadığını, mesleğimizin en büyük esasının ihlas olduğunu, rıza-i ilahiden başka hiçbir maksat ittihaz edilemeyeceğini, nurun kuvvetinin işte bu olduğunu, ihlasla, müsbet hareket etmekle inayet ve rahmet-i ilahiyenin Risale-i Nur'u himaye edeceğini ilahir beyan ederdi. Üstadın dersini ve sohbetini dinleyenleri işaret ederek diyebiliriz ki, Üstadın bir dersi, bir sohbeti çok gençler için vesile-i necat olduğu gibi Risale-i Nur'a fedakârane hizmet içinde bir menba isnat olurdu. Nur'a hizmet eden fedakar talebelerin ekserisi böyle bir veya birkaç defa üstadın dersinde, ikazında hazır bulunmuştur. Emirdağ'dayken Ankara'ya nur hizmeti için gönderdiği bir talebesi hali aleme bakarak bu insanlar ne zaman nur hakikatlerini dinleyecek, kalın zulmet perdeleri nasıl yırtılacak, manevi karanlıklar nasıl izale olacak diye ümitsizliğe düşer. Sonra bir gün Emirdağ üstadın yanına döndüğü zaman o büyük üstad der: vazifemiz hizmettir. Muvaffak olmak, insanlara kabul ettirmek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Bu vazifemizi yapmakla, biz vazifemizi yapmakla mükellefiz. Sen orada bu insanlar ne zaman Risale-i Nur'u dinleyecekler diye ümitsizliğe düşme, merak etme. Katiyen bil ki Meleği Ala'nın hassiz sakinleri bugün Risale-i Nur'u alkışlıyorlar. Onun için hiç ehemmiyeti yok. Kıymet kemiyette değil, keyfiyettedir. Bazen bir halis ve fedakar talebe bine mukabildir diyerek yeisini giderir. Üstad kırlara ilk önce yaya olarak çıkardı. Sonra faytonla gezmeye başlamıştır. Ücretsiz bir gün dahi arabaya bindiği görülmemiştir. Biz kendisine ancak masrafını idare edecek derecede fiyatını söyler, Bunun burada fiyatı budur derdik. Mutlaka bizim söylediğimizden fazlasını bize verir ve fiyatını vermezsem olmaz. Nasıl mukabilini vermediğim bir lokma hediye beni hasta ediyor, bunun da ücreti vermeliyim ve vermeye mecburum derdi. Daha ziyade bahar, yaz ve güz mevsiminde gezer, kışın da ara sıra kıra çıkardı. Emirdağ'ın dört tarafı açıklıktır. Buralarda nurların tasihine çalışıldığı müteaddit dershaneleri vardır. Emirdağ yerleşmesinden itibaren daimi tarassut altında bulunduğundan ve kırlara çıktığı zaman da çok defa jandarma ve bekçilerle takip edilmesinden dolayı yalnız gezer, yalnız oturur, yalnız çalışırdı. Ta 1947 senesine kadar böyle devam etti. Yalnız faytonunu idare eden bir talebesi yolda refakat eder, oturduğu zaman yalnız başına kalırdı. Kırlarda ekseriyetle tasihatla meşgul oluyordu. Bir müddet el yazılarını tasihle vakit geçirirdi. Sonra Isparta ve İnebolu'daki fedakar talebeleri birer teksir makinesi elde ederek nur mecmualarını çoğaltmaya başladılar. Üstad bundan sonra tahsih için kendisine gelen mecmuaları tahsiye başladı. Üstad nurların yazılmasına, teksirine çok ehemmiyet verirdi. Risale-i Nur bu asrı ve gelecek asırları tenvir edecek olan bir mucize-i Kur'aniyedir deyip Nur'a ait hizmeti zamanın en büyük meselesi olarak kabul eder, bu ehemmiyetle davranırdı. Üstad süratli bir yazıya ve hüsnü hatta malik olmadığı için Risale-i Nur'un makbul, bereketli ve nurlu her günkü hizmetine o da tahsilatla iştirak ederdi. Saatlerce çalışır, yorulmak nedir bilmezdi. Nur hizmetlerinin ifası üstad için manevi bir gıda hükmündeydi. Bilhassa şiddetli hastalıklı zamanında dahi çalışması görülüyordu. Hayatı içtimaiyeden çekilmiş olup kimseyle görüşmez, muhabereden de men edildiğinden insanların cemaatlerinden gelen ünsiyet ve teselliden mahrum idi. Fakat o bu yokluk içinde tükenmez bir varlığa kavuşmuştu. Rahmet-i ilahiye ona nurları ihsan etmişti. Evladı iyal, mal mülk, hiçbir şey ve yeryüzünde tahtı temellükünde bir karış yeri yoktu. Yalnız bir Risale-i Nur'u vardı. Her şeyi o idi. Sevinci, medarı tesellisi o idi. Bütün istidatlarıyla nurlara müteveccih idi. Fıtri vazifesini nurların ders ve taallümü ile insanlara neşri biliyordu. Üstadın sözlerindeki halavet ve hitabındaki belagat fevkaladedir. Gezinti esnasında rastladığı insanlar arasında her sınıf halk bulunduğu gibi bilhassa dağlarda, kırlarda, ormanlarda ziraat ve ticaretle uğraşan halktan pek çoklarıyla görüşmüş ve sohbet etmiştir. Üstadın geniş külli hizmeti Kur'aniyesinden sarfı nazar, faraza bütün meşgalesi ve hizmeti eğer sohbetine ve görüştüğü insanlara olan ders ve irşadına münhasır olsa dahi yine emsalsiz denecek kadar büyük ve müessir bir hizmettir. Kendilerinin bu sahadaki hizmetleri çok muazzamdır. Barla'da bulunduğu müddetçe talebeliğine, kardeşliğe ve ahiret hemşireliğine kabul ettiği erkek ve kadınlar gibi Emirdağ ve civar köylerde de pek çok ahiret hemşireleri, talebeleri ve kardeşleri vardı. Bilhassa masum çocuklarla alakadarlığı pek ziyadedir. Üstadın iffet ve istikametteki hudutsuzluğu bilmüşahede sabittir ve inkarı gayr kabildir. Hayatı boyunca hanımlarla konuşmaktan, nazarıyla dahi meşgul olmaktan şiddetle içtinab etmiştir. Bir mektubundan anlaşıldığı gibi gençliğinde dahi iffet ve istikametin zirve-i müntehasında olduğu, onu yakından tanıyan ve hayatına aşina olanların müşahedeleriyle sabittir. Bütün ahali üstadın numune-i imtisal, iffet ve istikametini görerek kendisine uhrevi ve manevi alakadarlık gösterirlerdi. Üstad ahiret hemşireliğine kabul ettiği hanımlara ve manevi evlat ve talebeleri addettiği masum çocuklara çok dua ederdi. Kadınların şefkat kahramanı olduğunu, bu zamanda İslam terbiyesi dairesinde hareket etmenin elzem olduğunu, yetişen masum evlatlarının uhrevi hayatlarından mesul ve eğer dindar yetiştirilebilirlerse hissedar bulunduklarını, kendisinin çok hasta ve perişan olup dua etmelerini istediğini, ihtiyar hanımlara dua ettiğini, genç hanımlardan da namazını kılanlara dua edip ahiret hemşiresi kabul edeceğini kısaca söylerdi. Ve zaten fazla konuşmazdı. Mübarek Tayfe-i Nisa, Said Nursi'nin yüksek bir ehli hak ve hakikat olduğunu kalplerinin saffetiyle hissederler. Üstadın masum çocuklarla sohbet ve muhaveresi ise çok ibretli ve saadetlidir. Emirdağ ve civarı köylerinde yanına gelen masumlara büyükler gibi ehemmiyet verip kalben onlara müteveccih olurdu. Evlatlarım, siz masumsunuz. Daha günahınız yoktur. Ben çok hastayım. Bana dua ediniz. Sizin duanız makbuldür. Ben sizi manevi evlatlarım ve talebelerim olarak duama dahil ettim derdi. O çocuklar gözlerinden akan muhabbet nurlarıyla üstadı selamlarlar. Üstad gafil büyüklerden ziyade onlara samimi ve ciddi selam ederdi ve bunlar istikbalin nur talebeleridir. Bana olan bu alaka ve teveccühlerinin sebebi ise masum ruhları hissediyor ki Risale-i Nur onların imdadına gelmiş, ben de o nurun bir tercümanı olmam hasebiyle gayri ihtiyari bu fedakarane muhabbet ve alakayı gösteriyorlar derdi. Üstad yanına gelen gençlere de daima nur derslerini okumalarını, zamanın ahlaksızlık tehlikelerinden sakınmalarının büyük menfaat ve saadetini onlara telkin ederek namaz kılmalarının lüzumunu ihtar ederdi. Bu tarzdaki dersinden belki binlerce gençler intibaha gelmişlerdir. Yine kırlarda ve yollarda rastladığı memur ve işçilere her birisine münasip ders verir, namaz kılmalarının ehemmiyetini söyler ve o zaman dünyevi meşgalelerinin ahiret hesabına geçeceğini telkin ederdi. Bilhassa bu nevi dersi din terakkiye manidir diyenlerin fikirlerinin ancak birer hezeyan olduğunu gösterir, Bilakis hem o insan için hem vatan ve millet için iman nuruna mazhar olmak, maddi manevi saadet ve terakkiyi temin eder, namazını kılıp istikametle hareket ettiği takdirde dünyevi çalışma ve gayretinin ahiret hesabına geçip ebedi saadet ve nurları netice vermesi düşüncesi ne kadar o vazifeyi iştiyakla severek yapmayı temin edeceği malumdur. İşte bu hakikati bütün memurlar, sanatkarlar ve esnaf rehber ittiaz etmeli ve bu ders umuma telkin edilmelidir. Bu zikredilen bahis deryadan bir katre nevinden üstadın saymakla bitmeyen millete menfaattar hizmetinden bir cüzdür. İslamiyet'e irtica, müminlere mürteci diyenlere yazıklar olsun. Haşiye, dini farzlarını yerine getirmek suretiyle dünyevi çalışmaların da bir ibadet hükmüne geçtiğine dair üstadımızın yanına gelenlere verdiği derslerden birkaç numune. 1. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ile birlikte bir gün Eskişehir'deki Yıldız Oteli'nde bulunuyorduk. Şeker fabrikasından yanına gelen birkaç işçi ve ustabaşına kısaca dedi: Siz farz namazlarınızı kılsanız o zaman fabrikadaki bütün çalışmalarınız ibadet hükmüne geçer. Çünkü milletin zaruri ihtiyacını temin eden mübarek bir hizmette bulunuyorsunuz. 2. Yine bir gün Eğridir yolu altında oturmuş rehberi okuyorduk. Tren yolunda çalışan birisi geldi ve üstad ona da aynı şekilde feraizi eda edip kebairden çekilmek şartıyla bütün çalışmalarının ibadet olduğunu, çünkü 10 saatlik bir yolu 1 saatte kestirmeye vesile olan tren yolunda çalıştığından müminlere, insanlara olan bu hizmetin boşa gitmeyeceğini, ebedi hayatında sevincine medar olacağını ifade etmiştir. 3. Yine bir gün vaktiyle Eskişehir'de tayyareciler ve subaylar ve askerlere de aynen bu dersi vermiştir. Bu tayyareler bir gün İslamiyet'e büyük hizmet edecekler. Farz namazlarınızı kılsanız, kılamadığınız zaman kaza etseniz asker olduğunuz için her bir saatiniz 10 saat ibadet, hususan hava askeri olanların bir saati 30 saat ibadet sevabını kazandırır. Yeter ki kalbinde iman nuru bulunsun ve imanın lazım olan namazı ifa etsin. 4. Hem Barla, hem Isparta, hem Emirdağ'da çobanlara derdi. Bu hayvanlara bakmak büyük bir ibadettir. Hatta bazı peygamberler de çobanlık yapmışlar. Yalnız siz farz namazınızı kılınız da hizmetiniz Allah için olsun. 5. Yine bir gün Eğridir'de elektrik santralinin inşasında çalışan amele ve ustaya, bu elektriğin umum millete büyük menfaati var. O umumi menfaatten hissedar olabilmeniz için farzınızı kılınız. O zaman bütün sayiniz uhrevi bir ticaret ve ibadet hükmüne geçer demiştir. Bu nevinden on binler misaller var daimi hizmetinde bulunan talebeleri. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.